Merhaba arkadaşlar. EİS Yayınları 11. sınıf Başarı İzleme Sınavı 4'ün matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. 17. soru. ADB yayı O merkezli çember yayıdır. OAD 80 derece, AOB 60 derece denilmiş. Buna göre DBO açısı DBO yani şu alfa açısı bize soruluyor. Şimdi benim ilk aklıma gelen şöyle O'dan D'ye çizmek. O'dan D'ye çizdiğimde bunların hepsi yarıçap olduğu için OA, OD ve OB birbirine eşit olacak. Dolayısıyla ikizkenarlıktan burası 80 derece oldu. 80 80 buraya 20 derece kaldı. Dolayısıyla 60 dereceden buraya 40 kaldı. İkizkenarlıktan burası da alfa. 2 alfa artı 40. 180. Buradan alfayı 70 derece olarak buluruz. Cevabımız da B seçeneği demiş olalım. 18. soru. ABCD karesinin içine A merkezi çeyrek çember çizilmiştir. EFDC dik, DFFC eşit. BC açısı alfadır. Alfa kaç derece denilmiş. Şimdi şu uzunlukların her birine ben K, K dersem karenin tüm kenarları 2K olacak. Dolayısıyla bu yarıçap olan AB ve AD uzunlukları da 2K olmuş olur. Yani yarıçap olan şu AE uzunluğuna da ben 2K diyebilirim. Daha sonra şöyle bir hareket yapabiliriz. Şuranın da K olduğunu düşünürsek E'den AD'ye şöyle dikindirirsek burası da K kadar olacak. Yani burada bir 30 60 90 üçgen oldu. Burası 30 derece. Şurası 60 derece. Dolayısıyla şu uzunluk, şu açı pardon. Burası da 60 derece olacak. Yani ben şunu çizdiğimde de yine şu üçgenin ikizkenarlığından 60 60 deyip buranın da 2K olduğunu söyleyebilirim ki buradan şurası ikizkenar olacak. Alfa şuraya da 30 derece kaldı. 30 artı 2 alfa eşittir 180. 2 alfa 150. Alfa 75 derece diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Şekildeki ev görselinde iki evin çatısı ABC ve DC özdeş eşkenar üçgenler biçiminde ve evlerin çatısı arasında kalan top görseli ise O merkezi çeyrek çember şeklinde gösterilmiştir. BCE noktaları doğrusal. AF 3FC, A ile O noktaları arasındaki uzaklık 2 kök 21 birim olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç birimdir denilmiş. Şimdi bu şeklin aynısını olmasa bile benzerini çizmeye çalışalım. Şöyle bir çemberimiz var. Bu da şöyle. Yani en azından şu arada kalan kısımları çizmiş olalım. Şurası A olsun. Şöyle teğet olduğu nokta P. Şurası C. Şurası K. Şurası da neymiş? D. Şöyle çizdik. Şurası da O merkez. Şimdi ben biliyorum ki merkezden teğetin değme noktasına çizilen yarıçaplar diktir. Bunlar dik. Daha sonra söyleyebileceğimiz, bakın bunlar özdeş eşkenar üçgenler olduğuna göre şurası 60'tır, burası 60'tır. Dolayısıyla şu araya da 60 derece kalır. Yani şunun da 60 derece olduğunu söyleyelim. Buranın 60 derece olduğunu söyleyelim. Şöyle birleştirdiğimizde dolayısıyla bu açıortaydan 30 dereceye 30 derece olarak ayrılacak. Şimdi bir harflendirme yapalım. AF eşit 3 FC demiş. FC'ye ben K dersem AF'ye 3K diyebilirim. Yani şuraya K dedim. Buna da 3K dedim. Hatta ya da neyse böyle kalmasın. K kök 3 diyelim. Çünkü 60'ın karşısına gelecek. Buna da 3 kök 3K diyelim. Daha rahat işlem yaparız. K kök 3 3 kök 3K dedik. Çünkü bakın buraya K kök 3 dersem şurası 60. 60'ın karşısı K kök 3 ise 30'un karşısı K. 30'un karşısı şurası 2K olacak. Burası da 3 kök 3 K. Zaten ne biliyoruz biz? A ile O nokta arasındaki uzaklık şunun arkadaşlar 2 kök 21 olduğunu biliyoruz. Şuradaki üçgenden Pisagor yaptığımızda iş bitecek. K'nın karesi artı 3 kök 3 K'nın karesi eşittir 2 kök 21'in karesi diyelim. 2 kök 21'in karesi 21 çarpı 4'ten 84. 3 kök 3'ün karesi 27. Bir de burada 28. K kare geldi. Sadeleştirdiğimizde K kareyi 3 yani K'yı kök 3 olarak buluruz ki zaten çemberin yarıçapına da A demiştik biz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği demiş olalım. A merkezli DLC çember yayı ile D merkezli BKC çember yayı çiziliyor. AB 2, BC 4 birimdir. Buna göre D merkezli çemberin yarıçapı kaç santimetredir denilmiş. Şimdi A merkezli DLC şu çember yayı çizilmiş. Yani A merkezli çemberin yarıçapının 6 olduğunu söyleyebiliriz. R'si 6. Bir de ne biliyoruz? D merkezli şöyle bir çember çizilmiş. Şimdi D merkezli çemberin BKC yayında yarıçapı şurası var. Bir de şurası var. Şu uzunluklar birbirine eşit. Başka ne biliyoruz? Şuranın da 6 olduğunu biliyoruz. Buradan bir dik indirirsek şurası 2. 2 olarak ayrılacak. Öncelikle şu indirdiğim yüksekliği h deyip büyük üçgende Pisagor yapıyorum. 6'nın karesi eşittir h'ın karesi artı 4'ün karesi 36, 16, 20 geldi. H kare yani h 2 kök 5. Daha sonra bu üçgende şuraya x deyip Pisagor yazarsam x kare eşittir 2'nin karesi artı h'ın karesi diyelim. 4 artı 20'den x kare 24, yani x uzunluğu 2 kök 6 olacaktır ki x uzunluğu 2 kök 6 zaten D merkezli BKC yayı demiştik. D'den B'ye çizdiğimiz uzunluk olduğu için yarıçaptır. Dolayısıyla cevabımıza D seçeneği demiş olalım. CD doğru parçası çembere D'de teğet CA CD dik CD 12 AB 10 olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir denilmiş. Şurada bir çemberin merkezini seçelim. Ben biliyorum ki merkezden TT çizilen yarıçap diktir. Yani burası R kadar. Kirişe çizilen dikme de kirişi iki eş parçaya böler. Yani bu da 5, 5 dedik. Şimdi şuranın da 12 olduğunu biliyoruz. Şu uzunluğun da 12 olduğunu biliyoruz. Çünkü burada bir dikdörtgen oluştu. Daha sonra O'dan B'ye çizerek ben yarıçapı yarattığımda 5, 12, 13 üçgeninden yarıçapımıza 13 diyebiliriz. Cevabımız D seçeneği olacaktır.
Şekil 1'deki O merkezli daire şeklindeki kağıt önce D1 doğrusu boyunca, yani şöyle yukarıdan aşağı doğru, daha sonra D2 doğrusu boyunca soldan sağa doğru katlandığında şekil 3 elde ediliyor. Daha sonra AB, BC ve CD doğrultusunda 3 adet eş kiriş boyunca kesilip küçük parça açıldıktan sonra kalan kısmına tekrar açıldığında şeklin birbirine en uzak iki nokta arasındaki mesafenin 8 kök 2 olduğu söylenmiş. Kalan parçanın alanı kaç birim karedir denilmiş. Şimdi şekli geriye doğru açalım. Bakın önce en son şöyle şu katlanmış. Ben bunu geriye doğru açarsam şöyle bir yarım daire olacak. Böyle bir yarım dairemiz var. Ve şunu söyleyebilirim. Şimdi B noktasının simetri şurada bir nokta var. C noktasının simetri şurada bir nokta var. Bu aralar eşit. Hatta ben şunu söyleyebilirim. Eş kirişler dediği için burası 90 derece olduğu için şu araların her birinin 30 derece olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra ben bunu bir de aşağıya doğru da şöyle açtığımda ya da işte aşağıdan yukarıya hani şu katını açtığımda A noktasının şöyle karşılığı var. Burada bunun. Yani D'nin burada zaten karşılığı vardı. Yani şu şeklin aslında özdeş olacak. Yani 1, 2. Şu var, şu var. Arada 2 tane daha var. 1, 2 diyebiliriz. Ve bunları şöyle birleştirelim. Bir çokgen oluşacak arkadaşlar burada. Böyle birleştirdiğimizde kaç tane kenar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Arkadaşlar bir düzgün 12 gen. Düzgün 12 gen elde edildi. Deniyor ki şeklin birbirine en uzak iki noktası arasındaki mesafe 8 kök 2 birim olarak ölçülüyor. Şimdi en uzak neresi olabilir? Şurası değil midir? Ya da şöyle karşılıklı baktığımızda burası 8 kök 2. Burası 8 kök 2 ise şu uzunluklar 4 kök 2. 4 kök 2 diyebiliriz. Şimdi bizden ne isteniyor? Kalan parçanın alanı. Şimdi kalan parçanın alanını aslında ben şöyle de bulabilirim. Şuradaki kısmın alanını bulup 4 ile çarpabiliriz. Buradaki kısmın alanı için de şöyle bu şekli bir daha çizelim çeyrek daire olarak. Böyle bir çeyrek daire var ama burada böyle bir şeyler oluşturulmuş. Ve şurada yarıçapın 4 kök 2 olduğunu biliyor. Şunu çizdiğimizde burada 30 derecelik bir açı olduğunu söylemiştik. Şu alana A deyip sinüs alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 çarpı sinüs 30 1 bölü 2 dedik. 4 kere 16 kök 2'lerden geldi. 32 4'e böldüğümüzde 8 geldi. 32 bölü 4'ten 8 geldi. A alanı 12 gen olduğu için bundan 12 tane var. Tüm alan 12A olacak. 12 çarpı 8'den alanımız 96. Cevabımız E seçeneği diyebiliriz.
R yarıçaplı dairenin alanı pi r kare, kenar uzunlukları AB olan dikdörtgen alanı A çarpı B formülüyle hesaplanıyor. AE2, BC 1 birim denilmiş. S1 ve S2 alanları eşit olduğuna göre x kaçtır denilmiş. Şimdi şu bölgede A dersem arkadaşlar o zaman S1 artı A ile S2 artı A eşittir. S2 artı A dediğim alan dikdörtgenin alanıdır. Yani 1 çarpı 2 artı x'tir. S1 artı A dediğimde yarıçapı şöyle 2 olan çeyrek dairenin alanıdır. Pi 2'nin karesi bölü 4 diyelim. Buradan sol taraftan pi geldi. Sağ taraftan 2 artı x geldi. X dediğimiz şeyin pi eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımıza A seçeneği demiş olalım. Taban yarıçapı 4 cm olan bir dik silindir su dolu iken içindeki su aynı yükseklikte başka bir dik silindire boşaltılıyor. Silindirin 2 bölü 3'ü dolduğuna göre taban yarıçapı kaç santimetredir denilmiş. Şimdi silindirin 2 bölü 3'ü dolmuş. Yani ben şunun tamamının hacmine 3V dersem şu hacmin 2V olduğunu söyleyebilirim. Peki bu 2V neye eşittir? Taban yarıçapı 4 olan R demeyelim 4 diyelim. Yüksekliği H diyelim. Bunun da yüksekliğine H diyelim. Şu 2V'lik kısma buranın tamamının eşit olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu tamamen doluyken burayı kaplayabilmiş. O zaman 2V'lik hacim pi 4'ün karesi çarpı H'tan 2V diyelim ki 16 pi H. O zaman 3V ne olacaktır? 24 pi H olacaktır. Şunun yarıçapına da R dedik. O zaman 24 pi H eşittir pi r kare çarpı H diyelim. H'lar pi'ler gitti. R kare 24 R kök 6'dır. Cevabımız da E seçeneği demiş olalım. 25. soru bir olasılık sorusu. Birinci torbada özdeş 3 kırmızı 5 mavi. Şöyle de yazalım. 3 kırmızı 5 mavi. İkinci torbada özdeş 2 kırmızı 6 mavi bilye vardır. İki torbadan aynı anda birer bilye çekilip birinci torbadan çekilen 2, ikinci torbadan çekilen birinci torbaya atılıyor. Yani bundan böyle. Bundan da böyle. Birinci ve ikinci torbadaki bilyelerin renk dağılımlarının başlangıçtaki aynı olma olasılığı aslında çok klasik bir soru. Aynı olması için arkadaşlar buradan ne gittiyse buradan da onun gitmesi lazım. Yani ya kırmızı gidecek birden, ikiden de kırmızı gelecek veya birden mavi giderse ikiden de mavi gidecek. Şimdi birden kırmızı çekilmiş olma olasılığı 3 bölü 8 çarpı aynı anda olduğu için burada sayıyı artırma falan yapmayacağız. Buna dikkat edin. Buradan kırmızı çekilme olasılığı 2 bölü 8 veya dedik topluyorum. Buradan birden mavi gelme olasılığı 5 bölü 8 çarpı burada da 6 bölü 8. Özellikle sadeleştirmiyorum paydalar aynı gelsin diye. 6 bölü 64 artı 30 bölü 64 36 bölü 64 dedik. Şimdi sadeleştirebilirim. 4'e böldüm 9. 4'e böldüm 16. Olasılık 9 bölü 16. Cevabımız B seçeneği diyelim.
Ali, Bertan, Cem ve Deniz'in yaşları sırasıyla 9, 11, 8 ve 13'tür. Bu 4 arkadaş ikişer ikişer oluşturarak A, B takımlarına ayrılacaktır. A takımındaki kişilerin yaşları toplamı B takımındakinden büyük olduğu bilindiğine göre Ali'nin A takımında olma olasılığı kaçtır? Şimdi olduğu bilindiğine göre diyorsa benim tüm durumum buna göre yazılacak. Yani bir koşul olasılık var. Şimdi A takımındakilerin yaşlarının toplamı B'den büyükse. Şimdi ne olabilir? Şuradan bakalım. Mesela 9 artı 11 20 desem diğer taraf 21 olmaz. Ali ile Bertan olamaz burada. Ali ile Cem zaten 17 olmuyor. Ali ile Deniz olabilir. A'da Ali Deniz olabilir. B'ye Bertan Cemil kalıyor. Ali'nin olabileceği başka bir durum yok. Başka ne diyebileyim? 11 artı 8 19 desek 22 olmaz. Bertan Deniz olabilir burada. Bertan Deniz olabilir. Buraya da Ali ve Cem kalır. Başka Cem ve Deniz olabilir burada da. Buraya da Ali Bertan kalır. Yani çünkü bu durumda Ali Deniz dediğimizde yaşlar toplamı 13, 9'dan 22 oluyor. Burası da 19 oluyor. Daha büyük A'daki. Bertan Deniz dediğimizde 11 artı 13 24 oluyor. Buradan zaten 17 geliyor. Cem Deniz dediğimizde de 13 8 21, 11 9 20 oluyor. Bu şekilde olabilir. Başka türlü olmaz. Yani o zaman benim tüm durumum aslında 3 tane. İstenen durum Ali'nin A takımında olması sadece bir tane var. O zaman olasılığımız istenen durum bölü tüm durumdan 1 bölü 3 diyebiliriz. Cevabımıza D seçeneği demiş olalım. 27. soru yine bir koşullu olasılık sorusu. Paralardan en az ikisinin yazı geldiği bilindiğine göre. O zaman tüm durumum 2 yazı 2 tur olabilir. 3 yazı 1 tur olabilir ya da 4 yazı olabilir. 4 yazının olduğu bir durum var. Arkadaşlar 3 yazı 1 tura yazı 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 tura. Ben bunu geçen sene hatırlıyorum. Tekrar permütasyonla 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 4 tane diyebilirim ya da işte T'nin burada olduğu, burada olduğu, burada olduğu, burada olduğu da diyebilirsiniz 4 tane. Burada da 2 yazı, 2 yazı, 2 tura dediğimiz için 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelden 24 bölü 4'ten 6 diyebilirim. Yani tüm durumum 6 artı 4 artı 1'den 11'dir. 4'ün de yazı gelmesi zaten bir tane olduğunu söyleyebiliriz. O zaman olasılık tüm durum bölü tüm durumdan 1 bölü 11 cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Aşağıdaki okulda 12. sınıfların bölümlerine ve cinsiyetlerine göre dağılımları verilmiştir. 12. sınıf öğrencilerinden rastgele bir öğrenci seçiyor. Seçilen öğrencinin eşit ağırlık bölümünden olmadığı bilindiğine göre. O zaman benim tüm durumum sayısal artı sözel. Şimdi sayısalda kim var? 50 öğrenci var. Sözelde 20 öğrenci var. Tüm durumum 70. İstenen kız veya sözel. Şimdi kız veya sözel. Şurası olabilir. Şurası olabilir. Yani ya kız olacak, sayısalcı kız olabilir. Sözelci erkek olabilir. Zaten bu ikisinde de var. Direkt olarak bunları toplayalım. Kesişimle falan uğraşmadan. 30 artı 15 artı 5, 20 30 50 dedik. Olasılığımız 50 bölü 70'ten 5 bölü 7'dir. Cevabımız da E seçeneği demiş olalım.
Bir zarın 15 defa atılmasıyla elde edilen sonuçlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Zar 16. defa atıldığında 5 gelme olasılığının deneysel olasılığı kaçtır? Biliyorsunuz deneysel olasılık yapılan deneyin çıkan sonuçlarına göre verdiğimiz bir karar. Yoksa normalde 5 gelme olasılığına direkt 1 bölü 6 diyebiliriz. Ama burada kaç kez atılmış? 15 kez atılmış. Tüm durum 15. 5 gelmesi kaç defa gelmiş? 3 defa 5 gelmiş. 3 bölü 15'ten 1 bölü 5 diyebiliriz. Cevabımız B seçeneği olacak. Ve geldik denememizin son sorusu 30. soru. Aşağıda 16 tane bir birim karelerden oluşan şekil verilmiştir. Bu dikdörtgenlerden rastgele bir tane seçiliyor. Seçilen dikdörtgenin kare olduğu bilindiğine göre. O zaman benim tüm durumum arkadaşlar burada kareler. Şimdi bakalım kaç tane kare var. Hatta şöyle diyelim. Kenarları sayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle başlayalım arkadaşlar. 4 çarpı 4 artı birer azaltarak 3 çarpı 3, 2 çarpı 2, 1 çarpı 1. Bakın bu 1 çarpı 1'liktir. Bu 2 çarpı 2'liktir. Bu 3 çarpı 3'lüktür. Bu da 4 çarpı 4'lük. Zaten bir tane var diyebiliriz. O zaman tüm durumum 16, 9, 4, 1 dediğimizde 20, 29, 30'dur tüm durum. İstenen aslında onu da arada yazmış olduk. Alanın 4 birim kare olduğu, yani 2 çarpı 2'liklerden bahsediyor. 2 çarpı 2'liklerin alan 4 birimdir. İstenen 3 çarpı 3'ten 9. Dolayısıyla olasılığımız, böyle şuraya yazalım. Olasılığımız istenen durum bölü tüm durum 9 bölü 30 sadeleştirdiğimizde 3 bölü 10 olacaktır. Cevabımız da E seçeneği diyebiliriz. Böylelikle denemedeki soruların çözümünü tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.